Cilt beyazlatıcı, leke çıkarıcı pirinç unlu maske. Bir çay kaşığı pirinç unu ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı daha ekleyelim sütümüzden. Güzelce karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı pirinç unu ve iki çay kaşığı sütle güzel bir kıvam yakaladık. Şimdi maskemizi cildimize süreceğiz. Öncelikle cildin temiz olması gerekiyor. Daha sonra maskeyi cildimizde yaklaşık yirmi dakika bekleteceğiz. İsterseniz ellerinize de sürebilirsiniz karışımı. Ilık su ile yıkıyoruz. Daha sonrasında yüzümüze bir adet buz gezdiriyoruz. Temiz cildimize sürdükten sonra kalan karışımı ellerimize de sürebiliriz. Bir ay boyunca birer gün arayla uyguladığınızda cildinizdeki renk tonu farklılığını siz de fark edeceksiniz. Daha açık, daha canlı, daha parlak bir ciltle karşı karşıya kalacaksınız.